Köklü denklem ve eşitsizlik testiyle devam edelim arkadaşlar. Verilen denklemi sağlayan x değeri kaçtır demiş. Her tarafın kübünü alırsak x eksi iki yirmi yedi, dolayısıyla x yirmi dokuz olarak bulunacaktır. İndik aşağıdaki soruya. Yine aynı mantıkla her iki tarafın karesini alalım arkadaşlar. Bunun karesini alalım. Bunu da parantez karesini alalım. Ne olacak? X eksi iki eşittir x kare eksi sekiz x artı on altı. Hepsini tek tarafa toplarsak x kare eksi dokuz x artı on sekiz eşittir sıfır diye bir şey bulduk. Bunu eksi üç ve eksi altı diye ayırdığımızda x ya üçmüş ya da altı. Şimdi arkadaşlar bunu da hemen gidip işaretlemeyin. üçü de altıyı da bulduk. Hadi gidelim cevabımız Ceyhan demeyin. Olmayan bir kök oluşturduk biz. O yüzden bu değerleri gidip yerine yazıp kontrol etmeliyiz. Şimdi üçü yerine yazarsak üçten iki çıktı bir, karekök bir, bire eşit. Ama üçten dört çıktı eksi bir. Bu buna eşit olmadığı için üç bunun kökü olamaz. altıyı koyduk. altı eksi iki dört, karekök dört iki. altıdan dört çıktı iki, eşitlik sağlandı. O yüzden tek kök varmış, o da altıymış. Geçtik bir sonrakine. Verilen denklemi sağlayan x değeri için verilen ifadenin eşitini sormuş. Böyle durumlarda bilinmeyenlerden bir tanesini karşıya atın. Yani şunu karşıya atarsak ne olur? X eksi ikinin karekökü eşittir bir artı bu. Her iki tarafın karesini aldık. Buranın parantez karesini. X eksi iki eşittir bir artı iki tane kök içerisinde x eksi beş artı x eksi beş oldu. Şuradan x'leri sallayalım. Eksi beş ve birden eksi dört oldu. Karşıya attık. iki eşittir iki tane kök içerisinde x eksi beş ki bu bunun bir olacağı anlamına gelir. Bunun bir olması demek ne anlama gelir arkadaşlar? X'in altı olduğu anlamına gelir. Ama bulduğumuz bu değeri yine kontrol edelim. altıyı yazdık. altıdan iki çıktı dört, kök dört iki. altı eksi beş bir, kök bir de bir, ikiden bir çıktı bir sağladı. X altı ise karekök on altı dört, karekök dokuz üç olduğu için aradığımız cevap yedi olmalıdır. Geçtik bir sonrakine. Bunu hemen şöyle düşünelim arkadaşlar. on altıyı dışarı dört diye çıkarın. Burası dört kök m olsun. dörtler sadeleşsin. üç bölü kök m eksi bir bölü kök m. E bu da iki bölü kök m demektir. E buraya bire eşitse demek ki kök m'nin iki olması gerekir. E kök m iki ise m dört olmalıdır. Geçelim beşinci sorumuza. Şimdi beşinci soruda yine her tarafın aynı anda karesini alalım. Yani bunun da, bunun da, bunun da karesini aldık. Ne oldu arkadaşlar? bir artı x bölü bir eksi x eşittir iki. E bir artı x eşittir iki eksi iki x'ten üç x bir, x eşittir bir bölü üç olarak bulundu. Yani cevabımız Edirne şıkkıdır. Yine kontrol edebilirsiniz arkadaşlar.
Baktık buraya. A ve B verilmiş. Çarpımları küp kök iki şey kare kök iki eksi kök ikiymiş. Zaten bu iki kare farkı mantığıyla yazılmış dikkat ederseniz. O halde bu ikisi çarpıldığında kökün derecesi ne olmak zorunda arkadaşlar? Yarıya inmek zorunda. Yani bu x bölü iki eksi x bölü ikinci dereceden kök iki olmalı. E bu zaten kökün derecesi iki ise x'i dört olarak buluruz. Yani cevap Denizli şıkkı olmalıdır. Yedinci sorumuza bakalım. Şimdi bunu yaparken şöyle düşünebiliriz. dokuz parantezine aldığımızda burayı kök dokuz yani üç kök x eksi dört olarak ayırabiliriz arkadaşlar. Şimdi bundan sonra hareket edelim. Şunu yapabiliriz. Burası da mesela kök x eksi dört. Şöyle ayıralım. Yani kök x eksi iki kök x artı iki diye ayıralım diye söylemiştik. Oradan ilerleyebiliriz. Ya da kök x eksi dördün karesi diyelim. Pardon. O daha doğru olur. Kök x eksi dördün karesi. Şu şekilde. Aynı şey şöyle de geçerli. Bu kök x artı dört oldu. Burası da üç tane x eksi dört. Şimdi burada yapılan en büyük hatalardan bir tanesi direkt şunları sadeleştirip, yani kök x eksi dörtleri sadeleştirip diğerlerinin çarpımını işte üçe eşitlemek. Bunu yapabilirsiniz ama kök yok etmiş olursunuz. Sonuçta bir x'i yok ettiğiniz için bulacağınız değerler toplamını eksik ya da fazla bulacaksınız. Tabii eksik bulacağınız bu durumda. O yüzden burada bunu yapmayın. Şu şekilde yapın. üç çarpı kök x eksi dörde eşitliğin karşı tarafına atın. Yani bunu eksi alın. Eşittir sıfır diyelim. Artık kök x eksi dört parantezine aldığımızda burada kök x eksi dört çarpı kök x artı dört gelecek ki bu da ne demek? X kare eksi on altı eksi üç oldu. Şimdi bu eşittir sıfır. Demek ki bu da sıfır olabilir. Bu da sıfır olabilir. Bu sıfırsa x zaten dörttür. E diğer taraftan bunun dokuz olması lazım. Yani x kare eksi on altının dokuz olması gerekir. E bunun için de x'in artı ya da eksi beş olması lazım. Ama şimdi düşünürsek x eksi beş olsa ne olur? Şurada karekök içerisinde negatif olur. Yani olamaz. Dolayısıyla x ya beştir ya dörttür. O yüzden toplamı dokuz olmalı. Az önceki durumda sadeleştirmeye gitseydiniz hemen şunu yazmanız gerekirdi. X eksi dört sıfır. Bunu bir kere unutma, bu olabilir. Ondan sonra diğer işlemi yine aynı şekilde eşitliğin sağ tarafı üçmüş gibi devam edebilirdik. Ama onu unutmamak gerekiyor. Geçelim şimdi bu sorumuza.
Eşitliğin solunu altıncı dereceden kök içerisinde ikiyi içeri atarsak dört x diye yazalım. Bu tarafta ikiyi yine dışarı atalım. İçeri atalım pardon. Kök içerisi dört x olsun. Şimdi dereceleri eşitlemek için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Onu düşünelim. Ya da ne yapabiliriz? Oradan hareket edelim. Her iki tarafın altıncı dereceden kuvvetini alsak. Sağ taraf direkt dört x oldu. Ama sol tarafın ne olması lazım? Bunun içerisinin aslında kübünü almamız gerekiyor. O da altmış dört x küp oluştu. dörtleri sadeleştirdik. on altı oldu. Yine gidip x'leri yok etmeyin arkadaşlar. X'leri yok etmeden hareket edelim. X'i karşıya attık. on altı x küp eksi x eşittir sıfır. X parantezinde on altı x kare eksi bir eşittir sıfır. O halde bu sıfır olabilir ya da bu sıfır olabilir. Bunun sıfır olması için x karenin bir bölü on altı olması lazım. X kare bir bölü on altı ise x bir bölü dört olabilir arkadaşlar.